Bakın arkadaşlar, susamın içi şöyle.
Şöyle.
Tam görünmüyor.
Arkadaşlar sonuncu adımımız bu.
Gördüğünüz gibi. Lan bu tarafa gitsene.
Bana şuraya geçsene.
He he.
Evet, bakın. Bakın. Bak. İçini açtığımda
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şunu
Gerçekten
anlaşılıyor.
açtığımızda siyah çıkıyor, beyaz çıkıyor.
şöyle.
Siyah çıkar zaten.
Yani.
Evet, evet, evet.
Bu bir de daha kuruyacak. Olacak, kuruyacak, bilmiyorum ama.
Bak orayı göster. Bitti mi?
Gerçekten gerçekten az kaldı arkadaşlar.
Vallahi bitti. Ya usta.
Ba, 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 dur dur ba, ba, sonuncu adımı da ben atayım mı?
Aa, şöyle bitti arkadaşlar.
Sonuncu adımı da ben atacağım. Sonuncu adım da ben atacağım.
Çok şükür ya Rabbim.
Tamam.
Ah.
Tamam o zaman. Bitti mi?
Bitti arkadaşlar.
Kapatıyorum.
Aa, bitti.
Bu da sonuncu.
Kapattım.
Bakın arkadaşlar.
Sezon kapanmıştır. Kapat.